Evet arkadaşlar, Ebru başlangıç setimizi aldık. Gayet klasik, basit bir set. Kutu içerisinde malzemelerimiz. Hemen sizin için okuyorum ben. Bir orta boy biz. Bizi gösterebilir miyiz? İşte biz.
Yo, biz o değiliz ki.
Evet, biz o değiliz ama bu biz.
Yo.
<laughs> Bir adet Ebru fırçası. Fırçamızı gösterelim. Kellesini göster.
Bu bizsiz fırça.
Ya kellesini göster.
Ha, kelle.
<laughs> Tamam, çekil.
Kafa.
Bir adet bir litre hazır Ebru kitresi. Niye suyu dememişler? Kitre nedir ya?
Karışım.
Ha, ya zeki adamın hali başka. Kaç litre bu?
Bir litre dedin ya gülüm.
He tamam. <laughs> Söylediğimi unutmuş olabilirim. Sonracığıma bir adet Ebru teknesi. Bu nasıl bir tekne ya?
Eskiden biz köyde hayvanların yalağına tekne derdik. Bu herhalde bunlar onlarla karıştırıyor.
<laughs> İlerleyen ta- tarihte köpüşe kap da yapabiliriz bunu, mama kabı. altı tane otuz milim damlalık Ebru boyası var. İşte bu renklerimiz burada. Yeşilimiz falan filan, fiş mekanımız. on adet de A dört kağıdı.
Normal A dört kağıt.
Yani bildiğimiz A dört aslında bu.
Eşiniz öğretmense sizin de evinizde bir adet bir top vardır zaten.
Evet, bizim var mesela. Çünkü ben öğretmenim. Canım benim, canım benim. Evet.
Peçetemizi hazırlayalım yanımıza.
Evet.
Normalde her bir boya için birer tane plastik bardak alma, alsanız daha iyi olur. Çünkü fırçanızı bardağınıza batırırsınız. Fazlasınızı elinle, elinizle sıkarsınız. Sonrasında arttırırsınız. İlk tabakası önemlidir. İlk tabakanın arkasından vereceğiniz şekli vereceksiniz. Şekil vermek için bizi kullanıyorsunuz. Yani e, bizde de şekil verirken mesela atıyorum bir papatya yaptınız. Onu bir silin. Diğer tarafına devam edin. Silin, devam edin. Yoksa birbirine boyayı karıştırırsınız. Küçük küçük çatlaklar oluşturursunuz.
Evet. Siz şu an ne yapmayı düşünüyorsunuz beyefendi?
Ben e, normalde kara kalem ve normal renkli kalemlerle grafiti yazıyorum. Grafiti yapıyorum. Grafitiyi Ebru'da bir deneyelim bakalım olabilecek mi?